Evet dostlarım, kurtardığımız iki evlat şu an burada, himayemizde. Gayet mutlular. Altlarında güzel battaniyeleri var. Ve sobaları mis gibi yanıyor. Sıpalar, başka bir şeyiniz var mı? Tedavileri oldu, kontrolleri yapıldı. Gayet iyiler. Kan tahlilleri temiz çıktı. Sadece çok ufaklar. Tahmini 1 aylıklar veya 2 aylıklar. Sıpalar size. Mutlu musunuz artık? <laughs> Evet dostlarım, bu iki evladı ihbarlarını aldık. Şu an gayet iyiler. Evimizdeler. Sıcak sobanın başındalar. Burada Vesta babaları var. Bizim ağır abimiz biliyorsunuz. Evet, Yelken Kulak var burada dostlarım. Yelken Kulak. Göktürk'ten kurtardığımız evlat. Ne haber? Şaşkın. Evet, Şirin var. Kurtardığımız evlat kanser biliyorsunuz. Komple tümör vardı. Tümör alındı. Komple kesildi vücudu. Şu an o da gayet iyi. Yelken Kulak da gayet iyi. Şaşkın. Ne o burun? Heh, ne o burun? Vesta, oğlum. İki evlada bakacaksın değil mi? Hı? Onları büyütmen lazım. Sıpalar size. Dostlarım, sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar, Allah'a ısmarladık.